Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte daha önce logosunu yaptığımız Zef Rent-A-Car'ın kartvizitini yapacağız. Daha önceki videoları izleyen arkadaşlar burayı biraz atlayabilirler. Böyle 1-2 dakika kadar. Böyle kısa bir hatırlatma yapalım. Kartvizitleri 82'ye 52 ölçüsünde yapıyoruz. Çift yönlü yapacağız. Yatay bir kartvizit yapacağız. Dikey yapmak istiyorsanız buradan bunu seçebilirsiniz ya da ölçüleri tam tersi düzeyde değiştirirseniz de aynı şey olacaktır. Buradan da kolayca değiştirebilirsiniz. Çift yönlü yapacağımız için iki tane çalışma üzeri açıyoruz. Baskıya göndereceğimiz işlerin hepsini CMYK renk kodunda çalıştırıyoruz. 300 DPI olmasına dikkat ediyoruz. Onun dışında çok bir şey yok. Kartvizit ölçüleri bazen bazı matbaalarda farklı olabiliyor. Bu yüzden matbaanız hangi matbaada bastıracaksanız ona göre bir ölçü alabilirsiniz. Web sitesi vardır zaten matbaanızın. Oradan hemen girip bakabilirsiniz. Ya da yakınınızda bir matbaaya ya da bir ajans üzerinden bastıracaksanız onlardan hangi ölçülerde çalıştıklarını öğrenebilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım. Hemen oluştur diyelim. Şimdi logomuzu hemen açalım. Şöyle şurada varmış. Buradan alalım. Renk kodlarını da oluşturmuştuk paletimizi. Şöyle şuraya yerleştirelim. Paleti biraz büyütelim. Renkleri alması kolay olsun. Eğer isterseniz buradan hangi renkleri buradaki palete aktarmak istiyorsanız üzerine gelip seçip herhangi bir objeyi de yapabilirsiniz bunu. Şuradan yeni renk ekle deyip tamama bastığınızda renklere isim de verebilirsiniz aynı zamanda. Şöyle renkleri ekleyecektir. Şöyle tamam diyelim. Renkleri buraya eklemeyi de görmüş olun. Şuradan ekleyebilirsiniz. Renkleri grup da oluşturabilirsiniz. Hani neyse, çok uzatmayalım. Hemen kartvizitimizin arka sayfası biraz temiz, sade olacak. Sadece logo yapmayı planlıyorum. O yüzden ilk önce arka tarafını yapalım, bitirelim. Şöyle şunları üste almak istiyorum.
Şöyle şeyler, hizalama çizgileri oralara takılıyor. Bu yüzden yukarıya aldım. Şöyle koyu rengi seçelim. Üzerine logomuzu yerleştirelim. Sonradan bir obje oluşturduğumuz için logo altta kaldı. Hemen düzenleden en öne getir diyoruz. Sağ tuş tıklayıp açabiliyoruz bu menüyü. Onu da hatırlatalım bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle birazcık daha küçültelim. Ve şöyle grup haline getirelim bunları. Pardon. İlk önce grup yapalım ki hizalarken kaymasınlar. Şuradayken grup haline getirelim. Buraya kopyalayalım bir tanesini. Şöyle en öne getir. Hizalayalım. Şöyle Shift ve Alt'a basılı tutarsak orantılı bir şekilde ortaya ya da şöyle küçültecektir. Eğer sadece Shift'e basarsanız nereden tutuyorsanız ona göre küçültecektir. Şöyle hizalayalım. Arka kısımda aynı zamanda web sitesi de yazsın istiyorum. Şöyle zefrentekar.com. Şöyle bunu da ortalayalım. Şöyle yapalım. Eğer değiştirmek istersek kolay şekilde değişmesi için ortalıyorum. Zaten ortalı olacak. Paragraf stilinde ortalığı seçiyorum. Buradan da benim çok hoşuma giden, bu sıralar bolca kullandığım bir yazı fontu var. Bunu da internetten bulabilirsiniz. Ücretli bir karakter. Ucuz versiyonları da var. 20-30 dolarlık, 600 dolarlık büyük bir versiyon da var. Şöyle bir bakalım. Şöyle condensed thin diyelim ve yazımızın rengini de şuradaki gold renginden yapmak istiyorum. Dikkat çekici olması için. Şu 12 puntoymuş. Gayet yeterli. Şöyle biraz yakınlaştırdım. Biraz şöyle yapalım. Bunu condensed değil de Normal yapmak istiyorum. Biraz toplu oldu. Kibar durmadı diye düşündüm. Bu kısımda da ön kısımda gayet basit bir şekilde küçük değişiklikler yapacağız. Şöyle sadece Zef yazsın. Şöyle gruplayalım tekrardan. Kalem aracımızı alıyoruz. Aletimizi hemen şöyle şuradan ve şuradan şöyle bir açı oluşturalım. Şöyle biraz uzatalım. Şunu biraz şöyle germek istiyorum. Şöyle oval hale getirdik. Şöyle Nike'ın ikonuna benzeyen bir şey yapmak istiyorum. Biraz daha böyle kırık. Buraya bunun üzerine isim yazacağız. Şöyle şunu, pardon, şurayı şöyle biraz daha ortaya getirsek biraz daha toplu duracaktır diye düşünüyorum. Şöyle biraz boyunu kısabiliriz. Şöyle arabanın tamponuna gelsin ucu. Şimdi ismimizi yazalım. Kartvizitin sahibinin şöyle çift isimli. Böyle bilerek uzun yazıyorum ki hani uzun isim oraya sığıyorsa kısa isim daha şık duracaktır. Bu yüzden biraz uzun isimler seçiyorum işi yaparken. Şöyle hemen altına da şahsi telefon numarasını girelim. Şöyle 12 punt olmasına gerek yok. Bunda thin olmasın, regular olsun. Yani çok ince olması hoş olmayabilir. Hani görünürlük açısından sonuçta bu görünmesini istediğimiz bir şey. Şuraya da sabit telefonu yazalım.
Şöyle. Siz tabi XX diye değil, gerçek kendi numaranızı yazacaksınız. Buraya da adresi yazalım. Şöyle adresimizi yazdık. Bunu 9 puntaya düşürebiliriz. Hatta buradan karakterimizin zaten condensed versiyonu var. Daha dar ve daha şık durmasını sağlayabiliriz. Şöyle semi bold yapalım. Şöyle ortalamış olalım tekrardan. Şöyle ve bizim kesim çizgilerimiz yok. Hemen kesim çizgilerimizi oturtalım. Göz kararı. 2 milim kadar kesim çizgisinin olması yeterli. 3 milim de olabilir. 2 milim idealdir. Hani bu kesim çizgilerine kesinlikle sıfırına, hani şu şekilde kesinlikle yazı oturtmayın. Çünkü kağıdın bu kısmını yok sayıyoruz. Hani tamamen kesilecek diye sayıyoruz. Kart baskıdan geldiğinde burada 0 0'a 0 yazılar durmayacak. Büyük ihtimalle şu Y'nin uçları, işte P'nin uçları falan da gidebilir. Bu hani sıfıra aynı bu şekilde olsa dahi kötü bir görüntü oluşturacaktır. O yüzden yazıları kesinlikle bu çizginin dışına ya da yakınına yanaştırmıyoruz. Hani daha uzak olması, şöyle bir yazının da bir 5 milim kadar bu çizgiden de bir 2 milim kadar uzak olması hoş duracaktır. Aynı şekilde logonun da bu tür dışarılarda olmasını istemeyiz. Onun dışında doku, desen vesaire şeyler olabilir. Bir de size anlatmak istediğim, bir arkadaşımız sormuştu bu konuyu. O Photoshop'ta logolar yapıyormuş. Tabela yaparken sorun olur mu olmaz mı diye sormuştu. Evet, olur. Tabela yaparken Photoshop'ta yapılan logolar, işler biraz sorun olabilir. Hani tekrardan çizilmesi gerekir. Bunu en kısa yapmanın çözümü şuradan görüntü izleme ya da Image Trace diye bir seçenek çıkıyor İngilizcesinde. Oradan tek renkli ise böyle genişlet diyerek grubu çöz.
Bunu vektör haline getirebilirsiniz. Renkli ise, hani çok renkli bir işse geri alalım. Görüntü izlemenin yanındaki butondan sekmeyi açıyoruz. Aslına uygun yüksek fotoğrafsa bu şekilde bu seçenekleri seçebiliriz ya da çok renkli ise bu seçenekleri seçebiliriz. Biraz deneyerek bulmanız gerekiyor. 3 renkli, 6 renkli. 3 renkli dersek bunu aynı şekilde kırmızı renginde çıkartacak. Bulduğu en yakın renkleri birleştirerek. 3 tane renk varsa diyelim ki işte burada biraz daha renk var. Mesela şunu da, bu konuyu biraz açalım. Bu logomuzu şuradan rasterleştir deyip JPEG haline getirelim. Şimdi bu resmimizi şuradan kaç renk var? 1, 2, 3, bir de beyaz 4. Direkt dersek siyah beyaza çeviriyor. 3 renk dersek altın rengimizi sildi. Yerine de orayı vektör haline getirdi. 6 renk dersek de tam bizim istediğimiz gibi yaptı. Fakat şuralar normalde sivriydi. Burada yuvarladı. Corel'de bunu biraz daha ayrıntılı yapabiliyorsunuz. Hani o keskinlikleri falan ayarlayabiliyorsunuz. Bunda biraz daha ayarlaması biraz daha zor. Hani şöyle aslına uygun fotoğraf dersek de aynı renklerinde yapacaktır. Bu şekilde resim olan şeyleri vektöre çevirebilirsiniz. Şöyle geri almak istiyorum. Şu deseni arka planda kullanacağım. Bu ücretsiz bir vektör. Ücretli olan şeyleri çevirmenizi tavsiye etmem. Zaten üzerlerinde ikon oluyor. Aynı buradaki şu keskinlikleri yuvarlak yaptığı gibi ikonları da üzerinde işte kesik kesik o harfleri de çevirir aynı şekilde vektöre. O yüzden hani çok bir işinize yaramaz. Zaten hani emek hırsızlığıdır. Yapmayın yani. Hiç hoş bir şey değil. Pardon. Şöyle varsayılan da kendimiz renklendiririz. Grubu çöz diyelim. Şöyle bunu dönüştür, yansıt, dikey. Şöyle şurada bir doku olmasını istiyorum sadece. Bu yüzden şöyle bunu kırpacağım. Sayfanın ölçüsünde.
Bunun rengini gold renginde yapmak istiyorum. Gold renginin şeffaf hali olsun. Şöyle arkada hafif gözüksün. Sadece gözü doyurması için yaptığımız bir şey. Şöyle en arkaya da alalım. Aynı zamanda telefon numarasının ve ismin biraz daha odak noktası olduğunu belli etmek için bir şey yapmak istiyorum. Şöyle bunu yol bulucu Pathfinder'dan yapabilirsiniz. Ortasını boşalttık, çizgi haline getirdik. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu da şeffaf yapacağız. Aynı şekilde kırpma maskesi oluşturup bunu da şeffaf yapalım. Aslında bunu da kaldırsak olabilir. Hani çok bir anlam ifade etmiyor. Çok da hoş durmadı diye düşünüyorum. Evet, aynen bunu kaldıralım. Şöyle biraz bunları yukarıya çekelim. Aynı şekilde görselimizi de biraz büyütürsek. Evet. Bu şekilde gayet güzel. Zaten sade durduğuna bakmayın. Biraz çok boş gibi duruyor. Bu kartviziti şöyle yapabilirsiniz doldurmak için. Kartvizitlerin üzerinde böyle kabartma, laklar, işte yaldızlar vesaireler kullandığınız zaman mesela arkadaki o yuvarlağın laklı olduğunu düşünürseniz gayet hoş ve zarif bir tasarım olabilir. Hani bu şekilde çalışmanız gerekiyor. Burada görüntüsü kötü olabilir. Fakat iş bittiğinde gayet hoş olması önemli. Yani işin bitmiş hali hoş duracak. Hani burada kötü olabilir. Burada gayet basit, dümdüz, hani kütük gibi bir kartvizit yaptık. Ve bu baskıdan geldiğinde çok güzel, temiz bir kartvizit olacak. Buna eminim.
Peki matbaaya gönderirken ne yapıyoruz? Matbaaya gönderirken yazılarımızın hepsini, yani text olan her şeyi seçiyoruz. Ana oluştur deyip convert diyoruz. Bunlar aynı buradaki harfler gibi convertlenmiş oluyor. Bu sayede matbaa işi gönderdiğinizde işte o fonttan bizde yok, yani ücretli ya da ücretsiz free fontlar kullanmış olabilirsiniz. Fakat matbaalar eğer programı açtığında işte font problemi yaşıyorsa kesinlikle o dosyayı açmazlar. Yani o fontu bulayım, işte müşteri yardımcı olayım diye uğraşmazlar. Çünkü yüzlerce kartvizit geliyor günde. Hepsiyle uğraşırlarsa işleri çok fazla yavaşlar ya da hani 20-30 tane grafiker çalıştırmak zorunda kalır ki bu da ayrı bir maliyet oluyor. Bize en uygun fiyata işlem yapabilmek için bu tür işlerle kesinlikle uğraşmazlar. Size işte yazılar konvertlenmemiş, yazıları konvertleyip bize tekrar gönderin diye uyarı gönderirler. Ve bu da bizim işimizin aksamasına, gecikmesine yol açar. Bu yüzden yazılarımızı konvertleyip farklı kaydet, PDF formatında kaydedip gönderirseniz ya da EPS formatında hiçbir sorun yaşamazsınız. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Zaten daha önceki videoları izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Orada da anlattım hepsini ve bundan sonraki videoların birçoğunda da anlatmayı planlıyorum. Hani ilk defa izleyenler için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. <clears throat> Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı da unutmayın. Eğer bildirimleri açarsanız da her video yüklendiğinde size uyarı gelecektir. Bu sayede kaçırmadan hemen izleyebilirsiniz. Bu kartvizitin diğer işleri de gelecek. Hani bu iş ile alakalı ne tür işler yapılır, kurumsal kimliğini çıkartacağız. Bir önceki projemizde yaptığımız gibi bu projemizde de aynı şekilde kartvizitini, cepli dosyasını vesairesini yapacağız. Rentekar için ne gerekiyorsa bunu da yapacağız. Bu videolarımızda yapacağız. Diğer yaptığımız logolar için de aynı şekilde onlar için de çalışmalarımızı, projelerimizi devam ettireceğiz. Bunlardan haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlarda yazın. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.